Bu dersimizde üslü sayılarda çarpma işlemini göreceğiz. Üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken kural şu. Tabanlar aynı ise üsler toplanır. Hemen bakalım. AA tabanında B ve C var. Tabanları aynı mı? O zaman üstleri topluyoruz. Kural ne? Kural tabanların aynı olması. Hemen bakalım. 7 üzeri 3, 7 üzeri 6. Tabanlar aynı mı? 7 mi? O zaman 3 artı 6 o da kaçtır? 7 üzeri 9'dur. Hemen bakalım. Tabanlar 2. O zaman ne yapıyorum? Üstleri hemen topluyorum. 3 üzeri 4 artı 5. Kaç yapar? 5 artı 4 9. 9 artı 3 2 üzeri 12'dir. Buraya bakarsak rasyonel hiç sıkıntı değil. Sonuçta hepsinin tabanı aynı 1 bölü 3 mü? Hemen ne yapıyoruz? 1 bölü 3 yazıyoruz. Üstlerini topluyoruz. 2 artı 3 artı 4. O da nedir? 1 bölü 3 tabanında 3 artı 2 5 artı 4 9'dur. Baktığımızda burada tabanları 5 mi? Hemen toplayalım. 3 artı 2 eksi 3. Baktığımızda artı 3 eksi 3 birbirini götürür mü? O zaman burası kaç kalır? 5 üzeri 2 kalır. Buraya baktığımızda da aynı şekilde 7'dir. Tabanları aynıysa üstleri topluyorduk. Hocam eksi 11 var. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Yukarıda direkt yazdık. Aşağıda da bu şekilde gösterelim. Eksi 11 artı 5. Bu sayı bize 7 artı 12 artı ile eksi sonuçta yine eksi vereceği için tekrar yazmanıza gerek yok. Direkt eksi olarak yazarsanız işlemlerinizi kolaylaştırır. O da 7 artı 12'den 11 çıkarsa 1, 5 artı 1 cevabımız 7 üzeri 6'dır. 10 tabanında üstler neymiş? 10 üzeri 5, 5 eksi 2. O da nedir? 10'dan 5'ten 2 çıkartırsak kaç kalır? 3 kalır. Ne yapıyormuşuz? Toplama yapıyormuşuz. Ne zaman? Tabanlar aynı ise. Hocam üstler aynı ise ne yapacağız? Üstler de aynı ise tabanları çarpacağız. Tekrar söylüyorum. Tabanlar aynı ise yukarıyı topluyorsunuz. Üstler aynı ise aşağıyı çarpıyoruz. Bakalım eksi 3 eksi 3 üstler aynı mı? O zaman ben bunları ne yapacağım? 5 çarpı 4 diyeceğim. Üzeri eksi 3. 4 kere 5 kaçtır?
20 üzeri eksi 3'tür. Buraya bak. Üstler 2 mi? Hemen aşağıyı çarp. 3 kere 7 21 üzeri 2'dir. Baktığımızda tabanlar ne? 11 çarpı 2 çarpı 3. Üzeri kaç? Üzeri 5. 11 ve 2 çarp 22. 3 ile çarp kaç olur? 22 çarpı 3'ten 66 üzeri 5'tir. Buraya geldiğimizde hocam üstleri de aynı, altları da aynı. Eğer soruda sizden ne istiyorsa onu yapın. Yoksa tabanları aynı olduğu için üstleri de toplayabilirsiniz. Üstleri aynı olduğu için tabanları da çarpabilirsiniz. Biz şu anda ne yapıyoruz? Tabanları çarptığımız için 4 kere 4 16 üzeri 3'tür. Buraya baktığınızda hocam eksi 5, 5. O zaman ben üstleri nasıl aynı yaparım? Bunu aynen yazarım. Şimdi bizim üssümüz negatif ise hemen şurada bunu bir anlatalım. Üssümüz negatifse yani benim sayım eksi 5 ise ben bunu nasıl yazıyordum? 1 bölü 2 üzeri 5 diye mi yazıyordum? Yani ters çeviriyordum. Ben burası eksiyken bunu ters çeviriyorsam ben buradaki 2 üzeri 5'i yukarıya alırken ne yapacağım? Yani adam bana şunu sorarsa ne yapacağım? 5 derse hemen bunu yukarıya alacağım. Nasıl alacağım? Tekrar eksi olarak alacağım. Yani eğer burada eksi verdiyse sen bunu paydayı aşağıya geçir. Eğer sana bu şekilde verdiyse üste geçirmek için eksi yap. Tamamdır. Bu da anlaşıldığına göre ben bunu yukarıya alırsam yani 3'ü yukarıya alırsam bu 5 ne olacak? Eksi 5 olacak. Tabanlar aynı mı? İkisinin de üstler aynı mı? İkisininki de eksi 5 mi? O zaman tabanları çarp. 2 kere 3 6. 6 üzeri eksi 5. Tekrar söylüyorum. Eğer sana başta eksi verirse sayını aşağıya indir. Eğer senden aşağıya verip yukarıda isterse hemen yukarıya eksi olarak atabilirsin. Buraya bak. Üstler aynı mı? Üstler aynı. Hemen tabanları çarpalım. Nedir? 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 5. Üssü kaçmış bunun? Üssü 4'müş. Hemen burada baktığımızda çarpma işlemi mi? Bölme işlemi mi? Ne yapacağım ben bu sorularda? Çarpma ve bölmede en çok yaptığımız işlem sadeleştirme. Bu 3 bunu götürür. Bu 4 bunu götürür. Benim sayım kim kaldı? 1 bölü 5 üzeri 4'tür. O da kaçtır? 1 üzeri 4 1'dir. 5 üzeri 4 5 kere 5 25, 25 çarpı 5 125, 125 çarpı 5 de kaçtır? 625'tir cevabımız. Hemen şu sorumuza bakalım. Evet. Bu soruya bakıyorum. Hocam üstler de farklı, altlar da farklı. Ben şimdi hangisine göre yapacağım? Bakıyorum 2, 6, 5. Bunları eşitlemem daha zor olacağı için bir de aşağıya bakıyorum. 3, 9, 7. Baktığımda hepsi 3'ün kuvveti mi? O zaman ben üstlere dokunmayayım, tabanları eşitleyeyim. Nasıl eşitlerim? Bunu aynen yazarım. 3 üzeri 2. 9'u ne diye yazabilirim? 9'u 3'ün karesi diye yazarım. Bir de üstünde kim var? Eksi 6. Çarpı 27 kimdir? 3 üzeri 3 üzeri 5'tir. 27'yi 3 üzeri 3 diye yazdım. 9'u 3 üzeri 2 diye yazdım. Artık baktığımda buraları eşitlediğimde hepsinin ne olduğunu göreceğim. Hepsinin tabanının 3'te eşitlendiğini göreceğim. 2 kere eksi 6 kaç yapar? Eksi 12'dir. Burası 3. 3 kere 5 15'tir. Hepsi ne oldu? Hepsinin tabanı 3 oldu. Ne yapıyorduk? Tabanlar aynı ise üstleri ne yapıyordum ben? Topluyordum. Nedir? 2 eksi 12 artı 15. Hemen yazalım. 3. Artı olanları bir topla. İster baştan başla, istersen artı olanları topla. Fark etmez sıralaması. Şimdi 15 ile 2'yi toplarsam kaç olur? 17 olur. 17'den 12'yi çıkartırsam kaç kalır? Artı olduğu için artı 5 kalır. Çünkü 17 eksi 12'den daha büyüktür.